Şiirin hikayesi Üstad Necip Fazıl Kürek henüz genç bir delikanlıyken voleybol oynayan genç bir kıza aşık olur. Kızın maçlarını hiç kaçırmaz ve bir süre sonra kıza açılmaya karar verir. Bunu bir şiirle yapmaya karar verir. Sonra o meşhur şiirin ilk dört mısrasını bir kağıda yazarak kızın eline tutuşturur. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. Voleybolcu kız diğer gün öğleden sonra üstadın yanına gelir ve ondan hoşlandığını ancak bir kişinin daha olduğunu söyler. Üstad hayatında sevdiği kimse kalmayınca kendisini arayıp bulmasını söyler. Aradan aylar, yıllar geçer ve kız üstadı bulur. Artık sadece sevdiği kişinin o olduğunu söyler. Bunun üzerine üstad cebinden iyice eskimiş olan bir kağıdı çıkarır ve şiirin son dört mısrasını okuyup uzaklaşır oradan. Şöyle diyor bak. Geçti, istemem gelmeni. Yokluğunda buldum seni. Bırak vehmimde gölgeni, gelme. Artık neye yarar? Şöyle bir toparlayacak olursak arkadaşlar. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı, seni beklediğim kadar. Geçti istemem gelmeni, yokluğunda buldum seni, bırak vehminde gölgeni, gelme artık neye yarar? Demiş Necip Fazıl Kısakürek. Ve severken de insan gururunu hiçe saymamalı arkadaşlar.